Hiç düşündünüz mü? Bazı erkekler 70'li yaşlarında hala dimdik yürüyor. Eşleriyle güçlü bir bağ kuruyor ve sabahları kendini zinde hissederek uyanıyor. Ama bazıları sessizce, kan dolaşımı bozulmuş bir bedenle, azalan istekle ve içten içe büyüyen bir yalnızlıkla mücadele ediyor. Çoğu doktor bunu açıkça söylemez ama ben söyleyeceğim. Gerçek şu: yaşlı erkeklerin yatak odasında zorlanmasının en büyük sebebi yaş değil, tabaklarındaki yiyeceklerdir. Evet, her gün yediğiniz bazı yiyecekler zamanla damarlarınızı tıkayarak erkekliğin temelini oluşturan kan akışını yavaşlatıyor olabilir. Ama güzel bir haberim var. Beşi de mutfağınızda bulunabilecek. Tamamen doğal 5 basit besin bu tıkanıklıkları açmakta ve sadece kan akışını değil, aynı zamanda özgüveninizi, eşinizle yakınlığınızı ve yaşam enerjinizi de geri kazandırmakta son derece etkili. Ben Doktor Mehmet Erdem. 30 yılı aşkın süredir erkek sağlığı üzerine çalışıyor. Özellikle 60 yaş sonrası erkeklerin eski gücüne, neşesine ve erkeklik hissine kavuşmasına yardımcı oluyorum. Bugüne kadar binlerce erkekle oturup konuştum. Kendini görünmez hisseden, bozulduğunu düşünen nice hasta. Sadece tek bir şeyi düzelttiğimizde yeniden hayata döndü. Kan dolaşımını. Burada insanların çoğu yanlış yere odaklanıyor. Sanıyorlar ki çözüm ilaçta, ameliyatta ya da pahalı tedavilerde. Oysa asıl işe yarayan şeyler zaten mutfağınızda duruyor. Ama kimse bu doğal yiyeceklerin neden işe yaradığını, özellikle de en hassas bölgelere kan akışını nasıl iyileştirdiğini açık açık anlatmıyor. Bu sadece kalp sağlığı meselesi değil. Bu performansla, tuvalet kontrolüyle, eşinizle kurduğunuz yakınlıkla ve erkeklik onuruyla doğrudan ilgili. Peki bu 5 mucizevi gıda ne? Ve nasıl bu kadar hızlı etki ediyorlar? Birazdan hepsini tek tek anlatacağım. Hepsi.
Vücudun kendi nitrik oksit üretimini artırarak damarları genişletiyor. Kan akışını canlandırıyor ve 60 yaş sonrası fiziksel canlılığınızı yeniden uyandırıyor. Bunlar ne geçici çözümler, ne de modaya uyan püf noktaları. Bunlar yıllardır binlerce erkeğin güvenle kullandığı, bilimsel temeli olan gerçek öneriler. Yan etkisi yok. Reçete gerekmez. Sadece doğanın kendine has gücüyle işleyen, sade ama etkili yöntemler. Ama bu listeye geçmeden önce 60 yaşından sonra dolaşımın neden zayıfladığını, damarların neden sıkışıp yavaşladığını ve bugün belki fark etmeden göz ardı ettiğiniz küçük işaretleri anlamak çok önemli. Çünkü bu mekanizmayı anladığınızda bu 5 gıda size sadece birer tavsiye gibi gelmeyecek. Size eskiden kim olduğunuzu hatırlatacak bir yol haritası gibi gelecek. O yüzden lütfen benimle kalın. Çünkü üçüncü besin şu an buzdolabınızda sessizce duruyor olabilir. Ve bugüne kadar denediğiniz çoğu ilaçtan daha güçlü etki yaratabilir. Şimdi başlayalım. 1. Pancar, doğal nitrik oksit kaynağı. Pancar hakkında şaşırtıcı bir şey var. Özellikle de ilk duyduklarında kuşkuyla bakan erkek hastalarımdan sıkça duydum bunu. Pancar mı hocam? Gerçekten mi? Ama haftalar geçtikten sonra aynı kişiler bu kez bambaşka bir ifadeyle geri döndü. Rahatlamış, bazen de hayretle dolu bir yüz ifadesiyle. Hocam, bir şeyler değişti. Sabahları daha canlı uyanıyorum. Eskisi gibi çalışıyor artık her şey. Pancar, her ne kadar mütevazı görünse de 60 yaş sonrası erkekler için dolaşımı yeniden canlandırmada doğanın sunduğu en güçlü araçlardan biridir. Pancar bol miktarda doğal nitrat içerir. Vücut bu nitratı nitrik okside çevirir. Bu da damarların gevşemesini ve genişlemesini sağlar. Ve bu süreç çok kritiktir. Çünkü damarlarınız açıldığında kan daha rahat akar. Özellikle yaşla birlikte yavaşlayan bölgelere erkekler için bu daha iyi performans. Eşle yakınlaşmada artış ve idrar kontrolünde iyileşme demektir. Bazı hastalarım bacaklarında, ellerinde ve alt karın bölgelerinde bir ısınma hissettiklerini söylüyor. Sanki vücutta bir şey yeniden çalışmaya başlamış gibi. Bu sadece dolaşımın düzelmesi değil.
hayatın yeniden canlanmasıdır. Ve bu sadece hissiyat değil, bilimsel olarak da ölçülebilir. Araştırmalar düzenli pancar suyu veya fırınlanmış pancar tüketiminin tansiyonu düşürdüğünü, damar iç yüzeyini iyileştirdiğini ve hem fiziksel hem de cinsel dayanıklılığı artırdığını gösteriyor. Ama asıl önemli olan bu besinin insanın iç dünyasında neleri geri kazandırdığıdır. Özgüven, bağ kurma hissi ve erkeklik onuru. 70 yaşında. Yıllar önce eşini kaybetmiş bir hastam vardı. Aşka artık kapısını kapatmıştı. Ama 2 ay boyunca düzenli pancar tüketimi sonrası biriyle tanıştı ve bana şöyle dedi: "Kendimi 40 yaşında gibi hissediyorum. Hiç aklıma gelmezdi. Yemekle böyle bir şey mümkün olur." Pancar sihirli bir hap değil ama çok güçlü bir başlangıçtır. İster suyunu sıkın, ister fırında pişirin, ister smoothie'ye ekleyin. Kan dolaşımını desteklemede çoğu takviyeden çok daha etkili ve 60 yaş üzerindeki erkekler için canlı kalmak, anın içinde olmak ve eşle bağ kurmak istiyorlarsa bu besin hayatlarına katabilecekleri en akıllıca tercihlerden biri. Ama unutmayın, pancar sadece başlangıç. Çünkü birazdan anlatacağım ikinci besin sadece dolaşımı desteklemekle kalmıyor. Bazı performans ilaçlarının etkisini doğal şekilde taklit ediyor. Üstelik yan etkisiz. Ve büyük ihtimalle yaz aylarında piknik sepetinizde bile yer alıyor olabilir. Haydi birlikte bakalım. Eğer hala buradaysanız ve bu bilgiler size faydalı geldiyse aşağıya bir bir yazın ki birlikte olduğumuzu bileyim. Şimdi ikinci besine geçelim. 2. Karpuz. Doğanın sessiz destekçisi. Karpuz dediğimde hastamın yüzündeki ifadeyi hala hatırlıyorum. Hafifçe gülümsedi ve "Hocam, ben ciddi bir şey önerirsiniz sanmıştım." dedi. Ben de sadece şunu söyledim: "Bana güvenin." 3 hafta sonra yüzü aydınlanmış halde muayenehaneye geri döndü. "Hocam, haklıymışsınız." dedi. Gerçekten işe yarıyor. Göründüğü kadar basit bir yaz meyvesi değildir karpuz. Aslında yaş ilerledikçe kan dolaşımını ve yakın ilişki gücünü artırmak isteyen erkekler için elimizdeki en değerli ama en az bilinen doğal desteklerden biridir. Karpuzu özel yapan şey, içinde bulunan bir amino asit, sitrülin.
Vücuda girdikten sonra bu madde arginine dönüşür ve nitrik oksit üretimini artırır. Nitrik oksit damarların gevşemesini sağlar ve böylece tüm vücutta, özellikle de pelvik bölgeye daha rahat kan akışı gerçekleşir. Ve o bölgeye kan daha iyi ulaştığında her şey daha iyi çalışmaya başlar. Daha güçlü performans, daha doğal bir istek, eşle daha derin bir bağ. Bu süreç hızlı değil ama şaşırtıcı derecede etkilidir. 60 yaş üzerindeki erkeklerde hem testosteron seviyesi doğal olarak azalır, hem de damarlar esnekliğini kaybeder. İşte karpuz burada devreye girer. Vücuda baskı yapmaz, dayatmaz. Sadece hala var olan o doğal süreci destekler. Tedavi ettiğim 74 yaşında bir beyefendi vardı. Bana şöyle dedi: aşağısı bir yıldır ölü gibiydi. Her akşam yemekten sonra sadece birkaç dilim taze karpuz yemeye başladı. Birkaç hafta içinde hem zihinsel hem de fiziksel olarak sabahları daha enerjik uyandığını söyledi. Karpuzun en güzel yanı da bu. Hem keyifli, hem serinletici, hem de hayatın alt katmanlarında sessizce tamirat yapıyor. Ne hap yutuyorsunuz, ne yan etkilerle uğraşıyorsunuz. Sadece mevsimlik bir meyveyi keyifle tüketiyorsunuz. Ve eğer içinizden bir ses artık o dönem geçti diyorsa, lütfen şunu bilin. Geçmedi. Sadece biraz tıkanmış olabilir. Açılması yeterli. Ama eğer karpuz o kapıyı nazikçe aralıyorsa, bir sonraki besin o kapıyı ardına kadar açıyor. Ne tatlı ne de sulu. Hatta birçok erkek her gün önünden geçip gittiği halde fark etmez. Ama damarlarınıza, özellikle de en özel bölgelerinize giden kan akışına yaptığı etki gerçekten göz kamaştırıcı. Bu kısmı kaçırmayın. 3. Ispanak, damarları açan sessiz yaprak. 60'larında, 70'lerinde pek çok erkekle tanıştım. İçimdeki kıvılcım söndü sanki diyenleri duydum. Gündüz yorgun, gece kopuk. Eskiden hissettikleri o sıcaklık yok olmuş gibi hissediyorlardı. Ama bu duyguların arkasındaki asıl sebep çoğu zaman aynıydı. Yavaşlamış kan dolaşımı. Ve çözüm mü? Bazen gözümüzün önünde duran ama fark etmediğimiz bir şeyle başlıyordu.
Ispanak. Evet, ıspanak. Çok heyecan verici gibi gelmeyebilir. Ama vücutta yaptığı işler öyle hafife alınacak gibi değil. Ispanak, doğal nitrat, magnezyum ve folat bakımından oldukça zengindir. Bu maddeler damarlarınızı gevşetir, sertliği azaltır ve dolaşımı daha rahat hale getirir. Yaş ilerledikçe bu da demektir ki daha fazla enerji, daha berrak bir zihin ve en önemlisi en özel bölgelerinize daha güçlü bir kan akışı. 69 yaşında bir hastam vardı. Başta pek inanmadı. Ama 3 hafta boyunca her gün akşam buharda pişirerek ya da sabah yumurtasına karıştırarak ıspanak yemeye başladı. Ve sonra gözleri dolarak şunu söyledi: "Yıllar sonra ilk defa kendimi yine erkek gibi hissettim. Eşim fark etti, ben de fark ettim. Bir şey değişti." Bu değişimin sebebi sihir değildi. Daha iyi oksijen taşıması, damarların esnekliği ve sinir sisteminin yeniden canlanmasıydı. Ispanak sadece kalbinize değil, tüm bedeninize destek olur. Sadece kanı değil, ilişkinize enerji taşıyan akışı da besler. Dokunma isteği, yakınlık, sıcaklık, hepsi geri gelir. Vücut kendini güvende ve desteklenmiş hissettiğinde ve işte ıspanak tüm bunları sessizce yapar. Koca tabaklar dolusu yemenize gerek yok. Günlük yemeklerinize küçük bir avuç eklerseniz bile zamanın gizlice verdiği zararı tersine çevirmeye başlar. Ve dolaşımınız hızlanmaya başladığında fark ettiğiniz sadece fiziksel değişim olmaz. Özgüveniniz, onurunuz ve bütünlüğünüz de geri döner. Ama eğer ıspanak bu süreci nazikçe destekliyorsa, bir sonraki besin sizi daha da şaşırtabilir. Çünkü bu sefer ne yeşil bir yaprak ne de bir meyveyle karşı karşıyayız. Yoğun, koyu renkli ve neredeyse ödül gibi gelen bir tat. Ama erkek sağlığına, özellikle de özel yaşamınıza yaptığı etki, bırakın hastaları, araştırmacıları bile şaşırtmış durumda. Hadi birlikte bakalım. 4. Bitter çikolata. Lezzetin içindeki güç. Evet, çikolata. Hastalarıma ilk söylediğimde genellikle gülümserler.
Hocam, çikolata mı? Kan dolaşımına iyi geliyor diyorsunuz. Ben de gülümserim. Ama bilimsel açıklamayı yapınca ve kendileri deneyince o gülümseme yerini sessiz bir takdire bırakır. Çünkü evet, doğru seçildiğinde ve ölçülü tüketildiğinde bitter çikolata 60 yaş üstü erkeklerin hem dolaşımını artırmak hem de özel yaşamlarıyla yeniden bağ kurmak için kullanabilecekleri en şaşırtıcı besinlerden biridir. Bitter çikolata, damarların gevşemesine, iltihabın azalmasına ve nitrik oksit seviyesinin artmasına yardımcı olan flavonoidler açısından oldukça zengindir. Bu son nokta çok önemlidir. Çünkü nitrik oksit damarların açılmasını sağlar ve kanın serbestçe dolaşmasına izin verir. Ve özellikle alt bölgelere rahatça kan ulaştığında beraberinde enerji, his ve tepki de gelir. 73 yaşında bir hastam vardı. Yıllardır ilişkilerinde kendine güveni kalmamıştı. Her akşam yemekten sonra sadece iki küçük kare %85 bitter çikolata yemeye başladı. Bir ay sonra yüzü gülerek geldi. "Hocam," dedi. "Eşimle uzun zamandır ilk kez böyle bir akşam geçirdik. Her şey doğal gelişti. Eski ritmimizi bulduk sanki." İşte gerçek bitter çikolatanın güzelliği bu. Sadece lezzetli değil, vücutla işbirliği yapar, onu zorlamaz. Damarları besler, kalbi destekler ve zamanla kaybolan duyarlılığı yeniden canlandırır. Ve belki de en güzeli, bu küçük günlük parça sadece fiziksel değil, duygusal olarak da iyi hissettirir. Kendinize verdiğiniz küçük ama değerli bir mola gibi. Ama şunu unutmayın. Çikolatanın doğru olanını seçmelisiniz. En az %70 kakao oranı. Az şekerli ve yavaş yavaş tadını çıkararak yenen bir çikolata olmalı. Emin olun, damarlarınızda eşiniz de size teşekkür edecektir. Ama eğer çikolata sizi şaşırttıysa, listedeki son besin çok daha fazla şaşırtabilir. Ne tatlı, ne zengin aromalı. Hatta kokusu yüzünden çoğu erkek uzak durur. Ama damarlarınızın içinde yaptıkları belki de hepsinden daha etkileyici. Hadi birlikte bakalım. 5. Sarımsak, damarların temizleyicisi.
Eğer bir besin uzun yıllardır gerektiği kadar takdir edilmiyorsa o da sarımsaktır. Evet, çoğu kişi yemeğe lezzet kattığını bilir ama özellikle 60 yaş üzeri erkekler sarımsağın gücünü damar temizliği açısından hala yeterince bilmez. Oysa yıllar içinde kliniğime gelen pek çok erkek, vücutlarının artık eskisi gibi tepki vermediğini endişeyle, hatta bazen utanarak paylaştı. Ve biz içeriden, yani dolaşımdan başlayarak çözüm aradığımızda ilk adımımız genellikle sarımsak olurdu. Ve sonra o erkeklerden gelen sessiz ama güçlü dönüşüm hikayeleri. Sarımsağın içinde allicin adında bir madde bulunur. Sarımsak doğrandığında ya da ezildiğinde ortaya çıkar. Adeta damarlarınızın içini fırçalar gibi çalışır. Plak oluşumunu azaltır. Tansiyonu düşürür ve damarları daha esnek hale getirir. Bu sadece kalp sağlığı için değil, vücudun en hassas damarları, yani alt bölgeleriniz içinde büyük bir fark yaratır. Bir hastam vardı. Taze sarımsağı akşam yemeklerine eklemeye başlamıştı. Başta pek bir şey beklemiyordu. Ama birkaç hafta içinde şunu fark etti. Ellerim ve ayaklarım ısındı. Gece tuvalete kalkma azaldı. Bedenim daha uyanık hissediyor. Ve en önemlisi, kendime yeniden bağlandım, dedi. Ve ona da elbette başlangıçta kolay olmayabilir. Tadı keskin, kokusu kalıcı olabilir. Ama sarımsağın size verdiği şey, ilk lokmanın ağırlığını fazlasıyla karşılar. Kan akışını rahatlatır. Oksijen taşımayı artırır ve içten içe o eski gücünüzün temellerini yeniden inşa eder. Ne ilaç gerekir ne müdahale. Sadece doğanın iyileştirici gücü. Ve bu 5 besini birlikte kullandığınızda etkisi katlanarak artar. Çünkü her biri tek başına güçlüdür. Ama birlikte bir takım gibi çalıştıklarında dolaşımınızı, hormonlarınızı ve sinir sisteminizi tam bir dengeye kavuşturur. Peki, bunları günlük hayatınıza nasıl yerleştireceksiniz? 60 yaş sonrası daha güçlü bir dolaşım ve daha sağlıklı bir yakınlık için nasıl sürdürülebilir bir plan oluşturabilirsiniz? Hemen anlatayım. Bu 5 besin.
nasıl birlikte çalışır? Tek tek ele alındığında pancar, karpuz, ıspanak, bitter çikolata ve sarımsağın her biri farklı bir rol üstlenir. Biri nitrik oksidi artırır, diğeri damarları temizler. Biri damar esnekliğini güçlendirir, diğeri iltihapla savaşır. Ama birlikte alındıklarında yalnızca dolaşımınızı iyileştirmekle kalmazlar. Tüm bedeninizi yeniden canlandırırlar. Bazı hastalarım sadece bir iki tanesini denedi ve hafif değişiklikler gördü. Ama tüm bu besinleri bir düzene oturtanlar, işte asıl dönüşüm orada yaşandı. 67 yaşında bir hastam vardı. Önce kuşkuluydu ama 30 gün denemeye karar verdi. Sabahları pancar suyu ve ıspanaklı omletle başladı. Akşamdan sonra birkaç dilim karpuz. Çorbalara sarımsak. Günü ise bir kare bitter çikolata ile bitirdi. Bir ayın sonunda şunu söyledi: "Artık yürürken bacaklarım ağrımıyor. Kafam daha berrak, uykum daha derin. En güzeli de eşim bile fark etti. Hiç beklemiyordum. Vücudumu geri almış gibiyim." Ve işte bu besinlerin asıl amacı da bu. Sadece kanınızı değil, özgüveninizi, enerjinizi ve yaşla birlikte kaybolduğunu sandığınız bağları da geri getirmek. Bu bir diyet değil. Bu bütünlüğe geri dönüş. Her öğün bir şifa fırsatıdır. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Tutarlı olmanız yeterli. Günlük küçük adımlar uzun vadede büyük farklar yaratabilir. Yeter ki bu besinlerin sadece mideyi değil, erkekliğin özünü ve yaşam kalitesini de etkilediğini fark edin. Ve şimdi markete koşmadan önce size son bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bu besinleri öğrenmek bir şeydir. Ama 60 yaşından sonra kan dolaşımını ihmal ederseniz nelerin tehlikeye gireceğini fark etmek. İşte o kısım çoğu erkeğin hiç duymadığı şeydir. O yüzden şimdi bir erkek olarak bir başka erkeğe konuşmak istiyorum. İkinci bir şans mümkün. 30 yılı aşkın süredir. Tam da sizin gibi erkeklerle oturup konuştum. En iyi zamanlarının geride kaldığını sananlarla, yorgunluğu, kopukluğu, düşen isteği yaşın kaçınılmaz bedeli olarak kabul edenlerle. Ama size şunu söyleyeyim. Bu doğru değil. Hiçbir zamanda olmadı. Ben tekrar tekrar şunu gördüm. Vücut doğru destek verildiğinde 60'tan sonra da toparlanabilir.
Hatta 70'ten sonra bile bazen yalnızca tabağınızdakini değiştirmeniz, hissettiklerinizde bir devrim yaratabilir. Bugün bahsettiğimiz bu 5 besin bir heves değil, geçici moda değil. Bunlar kan akışının yapı taşlarıdır. Ve kan akışı yaşamın ta kendisidir. Pancar damarları açar. Karpuz isteği uyandırır. Ispanak kalp atışınızı destekler. Bitter çikolata damarları rahatlatır. Sarımsak onları temizler. Bu beşli birlikte çalıştığında sadece rakamlarınız düzelmez. Birçoğunuzun geri dönmeyeceğini sandığı o şeyler geri gelir. Yakınlık, kendine güven ve kendi bedeninde yeniden gurur duyma hissi, evet, kolay değil. Belki utanmışsınızdır. Belki sessizce kabullenmişsinizdir değişenleri ama lütfen şunu duyun. Yalnız değilsiniz. Ve hala bir yol var. Bir reçeteye daha ihtiyacınız yok. Vücudunuzun hala çalıştığına ve sizin için savaşmak istediğine inanmanız yeterli. Yeter ki ona bir şans verin. Küçük bir adımla başlayın. Bu hafta bir tanesini hayatınıza ekleyin. Vücudunuz nasıl tepki veriyor? Gözlemleyin. Ve en önemlisi, kendinizden vazgeçmeyin. Çünkü 60 yaşından sonra güçlü olmak, eskisi gibi olmak değil. Aslında her zaman olmanız gereken adam olmayı seçmektir. Tam canlı ve gururla yaşayan bir adam. Eğer bu mesaj size dokunduysa, birlikte kalın. Çünkü sıradaki videoda beslenmeniz ne kadar iyi olursa olsun hala sizi geride tutan gizli alışkanlıkları birlikte keşfedeceğiz. O bölümü sakın kaçırmayın.